Herkese merhaba. Bebeklerde uyku problemlerinin en önemli üç nedenini konuşacağız. Birincisi hatalı uyku ilişkilenmeleri. Yani bu ne demek? Eğer bebeğinizi sallayarak uyutuyorsanız her uyandığında sizden sallanmayı talep edecektir. Emerek uyuyorsa yine emmeyi talep edecek. Bebeğinize nasıl uyumayı öğrettiyseniz her uyandığında uykuya dönmek için buna ihtiyacının olması da oldukça normaldir. Bebeğe sağlıklı bir uyku alışkanlığı kazandırmak için uyku eğitimi verebilirsiniz. İkincisi aşırı yorgun veya aşırı geç bir saatte yatmak. Ne kadar geç yatarsa o kadar geç kalk veya çok yorulsun, daha iyi uyusun gibi düşünceler aslında uykunun tam tersi verimsizliğine sebep olur. Aynı zamanda gece daha kesintili bir şekilde uyur, daha sık uyanmalar olur. Son olarak da uyku rutinlerinin olmayışı. Bebeğinizi hareketli bir aktiviteden alıp direkt yatağa koyarsanız bu da uykuya dalmayı geciktiren bir faktör olacaktır. Bunun yerine uyumadan önce daha rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Bir uyku rutini oluşturabilirsiniz. Bunun ne olduğunun hiç önemi yok. Sadece ayına veya yaşına uygun olduktan sonra siz onları yapmaya başladığınızda bebeğiniz rahatlayacağı ve yatağa gideceğini bildiği için götürdüğünüzde de uykuya daha kolay dalar.